Gerçek patlama mı?
Aynen aynen. Alevli alevsiz iki versiyon çektik.
Çok iyi gözüküyor. İşte efekt yapsam böyle olmuyor.
Olmaz. Efektten olmaz.
Ha.
Bak benim bu ense kılları tamamen gitti. Hala tavuk götü gibi. Bak elle buraya.
Hangi işlem bu?
Bu şey ya, e, bu kişisel bir işti bizim.
Kişisel bir iş.
Deneme yani, böyle deneme gibi yaptık. Hani malzeme kontrolü gibi yani.
E, bayağı tecrübelisiniz yani siz o zaman.
Herhalde amına koyayım.
Vedat abi biz bir konuşalım mı ikimiz şurada bir?